Karika Tarot'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün eril dişil konuşturma yapacağız. Bakalım eriller ve dişiller ne durumdalar, hangi enerjideler, e, bu hafta nasıl geçirecekler? E, hep beraber görelim bakalım. Eriller için kırmızı desteği ve dişiller için de mor desteği kullanacağız. Hemen kartları seçmekten başlıyorum. Önce erillerden. Bakalım bu hafta eril enerji nasıl hissediyor kendini? Ne durumda? Kanala hala abone değilseniz, abone olursanız, destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olmak bir saniye. Like yapmak da bir saniye. Zamanınızı almayacak. Alma verme dengesini sağlamanız açısından bu çok önemli arkadaşlar. Erillerde böyle bir içe kapanış görüyorum bu hafta. Ermiş kartıyla beraber bize vermiş olduğu enerji o. Bakalım dişiller ne diyor? Hemen kolektif dişil enerjiye niyet ediyorum. Benim ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. İki tane geldi. Evet. Dişil enerjilerde de bir adalet isteği var bu hafta. Bakalım bir de enerji kartlarından birer tane seçelim. Eril ve dişil enerji için. <clears throat> Eril enerji için. Bu da dişil enerji için olsun arkadaşlar. Bir bakalım. Evet. Sinirsel anlamda biraz zayıf olabilir bu hafta. Ee, kırgın, alıngan olabilir eriller. Tabii ki geçici bir süre. Dişillerde de böyle bir çatışma enerjisi görüyorum. Gördüğüm kadarıyla o şekilde çıkmış. <clears throat> Aa, çok güzel. Peki.
Evet, anlatmaya başlayalım bakalım. <clears throat> Dediğim gibi eriller bu hafta biraz karamsar görünüyor arkadaşlar. Ee, biraz bazı şeyleri ego da yapmış olabilirler. Ee, harekete geçme istekleri var mı? Aslında var. E, fakat zannediyorum dişil enerji biraz e, fazla tartışma yapmış bu hafta ki biraz böyle e, çekimser kalmış eril enerji. Biraz e, korkuları var diyebilirim. E, aslında dişil enerjiye baktığımız zaman e, o da bıkmış durumda ve hani artık her şey güzel olsun, iyi olsun, e, güzel bir başlangıçla, güzel adımlarla beraber olalım istiyorum. E, belki bir aramızda ateşkes istiyorum diyor dişil burada. Ama e, eril biraz sert duruyor görünüyor arkadaşlar. E, sonrasında eril enerji aslında e, mutlu olmak istemiş, tamamlanmak istemiş, mutlu olmak istemiş e, ve şu an hiçbir şey yapmama, yani hiçbir şey yap, ben yapmak istemiyorum. Ben elimden geleni yaptım. E, şu an hareket etmek istemiyorum. E, bakalım sen benim için neler yapacaksın? Bana duygularını ne kadar göstereceksin? E, ona göre e, sana karşı adım atacağım, sana karşı e, harekete geçeceğim diyor eril, eril taraf. E, çünkü dediğim gibi böyle hem e, aranızda biraz çatışma gibi hani tartışma geçmiş, tartışmalar olmuş ve bu durum e, eril enerjiyi korkutmuş görünüyor. E, <clears throat> dişil enerji eril tarafından baktığımızda e, böyle hani evet çok fazla tartıştık ve kısa süreli bir ayrılık yaşadık. E, ama ben eski günlerimizi çok fazla özledim. E, belki ilişkimizin ba- başında olduğumuz gibi e, bir özlem duyuyorum diyor e, dişiller. Ve dolayısıyla aslında eril tarafta da e, yepyeni bir sayfa açma isteği var. Fakat ikilemlerde kalıyor. Evet, her şey yeniden başlamak istiyorum, sıfırdan başlamak istiyorum. E, fakat o kadar kalbim kırıldı ki ben ikilemlerde kalıyorum diyor. E, dişil tarafından baktığımızda da evet aslında bir adım, bir teklif bekleyen e, dişiller var. Yaşadığınız belki süreç, tartışma, sürtüşme neyse aranızdaki problem, e, onu yani dişil tarafı da yormuş görünüyor.
Eril burada biraz, e, yani fazla alıngan davranmış, fazla hassas davranmış görünüyor ilişkiye dair. E, ve daha böyle daha çok bekleme enerjisi. Evet, ben emek sarf ettim, işte, e, çabaladım, ettim bu ilişki için. Şu anda ben bekleme modundayım, bir şey yapmıyorum diyor. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar. Ve dişil, e, taraf, evet, uzlaşma, anlaşma, e, orta yolu bulma anlamında biraz daha aktif olacak gibi görünüyor. E, çünkü burada dişil, dişil tarafın bakın, e, aşkı depreşiyor. Öyle söyleyeyim size. Aslında erillerin de sıfırdan yepyeni bir başlangıç yapma isteği var. E, evet, onun da size karşı duyguları var ama şu anda <clears throat> duygularını göstermemeyi tercih ediyor. Bakın aslında bir tamamlanma, sizinle çok mutluymuş geçmişte. Ee, siz onu tamamlamışsınız ama sizin belki dişillerin, e, gelgitli davranmaları duygusal anlamda, e, işte belki yok yere küsmeleriniz ya da yani onu kırmış, e, yıpratmış biraz. Ondan dolayı bir çekimserlik, bir korku, bir ikilem yaşıyor eril taraf. E, siz de dişiller, <clears throat> sizlerde de ikilem var. İkilem yaşıyorsunuz. E, ne şekilde belki adım atılması gerektiğini, e, tam bilemiyorsunuz. Belki, e, oyunlar oynandı yakın geçmişte. E, arkanızdan dönen lafları ya da çevrilen oyunları öğrenmiş olabilirsiniz. E, bu şekilde olan dişiler, e, dişil enerji de var. Fakat aşk ağır basacak gibi görünüyor. Burada dişil taraf adaleti sağlayıp, çünkü burada bu hafta dişil böyle biraz daha, nasıl diyeyim, haksızlık yapmış olan taraf gibi görünüyor. Bu hafta eriller biraz daha kırılgan, biraz daha alıngan ve içine kapanık çıkmış. E, dişiller daha aktif bakın ve, e, biz ne olursa olsun bu ilişkiyi toparlarız ve ben diyor güneş açtırırım diyor. Zaten ben aşık bir kadınım diyor dişil burada. Ve, e, güneş kartıyla beraber tekrar, e, bir iletişim sağlanacağı, belki her şeyin yeniden başlan-, başlangıç yapılacağı, İlişkinin evet dişiller ilk zamanlarını özlemiş, e, gibi görünseler de, e, haksızlık etmişler aslında biraz erillere. Erillerin ikilemini aşmak bu hafta sizlerin elinde. Hani haftaya belki kırgınlıklarla başladınız ama ha-, haftanın ortasında <clears throat> Geçmişe olan, ilişkinin başlarına olan özlem ön plana çıktı ama eril taraf biraz daha çekimser duruyor. Hafta sonuna doğru da yeni bir başlangıç. Evet bizim, e, biz birbirimize çok aşığız deyip de dişil bir adım atarsa, burada dişilin adım atacağı görünüyor çünkü. Sizden bir adım bekliyor. Sizden adım gelmeden dişiller, eriller bir hamle yapmayacak, biraz daha beklemede kalacak gibi görünüyor. Çünkü ikilemler yaşamış. Her ne olduysa kalpleri kırılmış görünüyor. Kesinlikle bir içe dönüş var. Mantıklı bir şekilde düşünmeye çalışıyor. İçine dönmeye çalışıyor. Siz de, e, zaten haksızlık yaptığınızın farkına varıp tekrardan bir iletişim haline geçebilirsiniz. Aşk kazansın diyelim. <clears throat> Pekala. Şimdi, e, eril dişil konuşturma da yapacağım ve, e, öncelikle bu işaret kartlarından da ben seçmek istiyorum. Hem, e, eriller için hem dişiller için. Ay çok fazla E dedim bugün de işte. Arada konuşamıyorum, dilim tutuluyor herhalde. Bir de güneşli falan var ya, güneşli havaları ben sevmiyorum. Ben kapalı gri havaları seviyorum. Böyle ne soğuk oluyor ne sıcak oluyor falan ya. Hakikaten güneşli havada eğer tatile gitmeyeceksem darlanıyorum arkadaşlar. Evde kapalıyken, e, çok da hoş olmuyor aslında. Peki. Bir <clears throat> eril için bakalım işaret kartı ne diyor? Bir tane eril. Bir tane dişil için seçelim. Bunlardan sonra niyet kartlarından bakalım ne mesajlar alıyoruz, ne mesajlar alacağız. Bir de yorumlarda belirtirseniz ne tarz bir, e, video istiyorsunuz? Bir sonraki videoyu ona göre çekelim, olur mu? Yani açılımı ona göre yapalım. Yorumlarda belirtin. İşte, e, şunu şunu merak ediyorum. Kolektif adına tabii ki. E, bireysel danışmanlıklar için biliyorsunuz karika tarot et gmail nokta com adresine bilgi alabiliyorsunuz. Ya da Karika Tarot Instagram adresinden. Kolektif adına sorularınız varsa, ne tarz bir açılım istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bakalım. Tabii ki Şems'ten seçeceğiz. Hem bir de sonuçlandırma yapalım. Bakalım bu hafta nasıl sonuçlanacak? Aslında pazartesi yüklemem gerekiyordu ama bu videoyu işte her zaman evdeki hesap çarşıya uymuyor. Bazen yoğunluk da olabiliyor arkadaşlar. O yüzden sonuçlandırma için üç tane kart seçiyorum Rumi Tarot'tan. Bakalım.
Eril ve dişil enerji. Hafta sonunda vuslata erecek mi? <laughs> Evet, üç tane kart seçiyorum. Hop. Dünya, asaların dörtlüsü, asaların süvarisi çıktı. Pekala. Tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur diyor dünya kartında. Aslında siz, e, beraberken böyle kendi küçük dünyanızda, e, hakikaten bir misiniz? Tamamlanmışsınız. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. Öyle görünüyor. Asaların dörtlüsünde de toprak tevekküle emanettir diyor. Ve m, asaların süvarisi, bunları beraber yorumlayacağım. Asaların süvarisi Elif arzularını kutsar ve yerine getirir diyor. Evet, e, kesinlikle aranızda böyle bir iletişim, tekrardan bir başlangıç, iletişim başlangıcı söz konusu. Ama burada dediğim gibi sanki dişil enerjinin bir mesaj, e, bir ne bileyim ya da biriyle bir haber falan göndermeniz gerekiyor. Normalde, e, her zaman derim ben, dişiller adım atmayın, erillerden bekleyin falan ama, e, bu hafta öyle değil gibi sanki. Biraz, e, kırmışsınız erilleri. E, dolayısıyla bir adımla, e, belki bir şeyleri telafi anlamında, e, tekrardan bir görüşme sağlanabilir hafta sonuna doğru diye söyleyebilirim arkadaşlar. Bakalım eril enerjiye. Eril enerjiye diyor ki vazgeçme, ilerle diyor. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Dediğim gibi biraz karamsar ya bu hafta eriller. Biraz alınganlar. E, korkuları, tedirginlikleri var bu hafta. E, kartın da ona mesajı, eril enerji mesajı bu yönde. E, umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin diyor erillere. Ve sonra da diyor ki dualara sırın, sığınmalısın. Sorunun cevabı somut olarak değil, soyut olarak sana ulaşacak. Yedi gün boyunca her gece yatmadan önce yarım saat içinden gelen duaları et. Buna zaman ayır. Sekizinci gün alacağın işaret sorunun cevabı olacak diyor. Eriller size söylüyor. Pekala. Hmm. Şemse diyor ki, hakiki sufi öyle biridir ki başkaları tarafından kınansa, ayıplansa, dedikodusu yapılsa, hatta iftiraya uğrasa bile o ağzını açıp da kimse hakkında tek kelime kötü laf etmez. Sufi kusur görmez, kusur örter diyor.
Yani evet, haksızlık yapılsa bile, e, hatta iftiraya bile uğrasanız diyor ki kötü söz etmeyin. Zaten burada ne diyor? Su akar yolunu bulur. Akışa bırakın eriller. E, size haksızlık edilse de ilahi adalet yerini bulacak bu hafta diyor. Dişillere de diyor ki çiçekler ve armağanlar benim çiçeklerim. Diyor ki çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et diyor dişillere de. Ve diyor ki <clears throat> niyet kartı. Sınavın henüz bitmemiş. Sürekli aynı sonuçları mı yaşıyorsun? Aynı şeyleri yaparak farklı sonuç bekleyemezsin. Bir şeyleri değiştirmeli, bu sınavı vermeyi başka yollardan denemelisin. Ne zamanki doğru şekilde ilerlersin, işte o zaman Allah ödülünü verecektir diyor. Dişillerin alması gereken mesaj da buymuş. Ve diyor ki Şems, kader hayatımızın önceden çizilmiş olması demek değildir. Bu sebepten ne yapalım kaderimiz böyle deyip boyun bükmek cehalet göstergesidir. Kader yolun tamamını değil, sadece yol ayrımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeç ve sapaklar yolcuya aittir. Öyleyse ne hayatının hakimisin ne de hayat karşısında çaresizsin diyor arkadaşlar. Almanız gereken mesajlar bu şekildeydi. <clears throat> Şimdi bakalım <clears throat> bir de eril dişil konuşturma kartlarından. Eril ne diyor, dişil ne diyor, bir de onlara bakalım son olarak. Ve açılımımızı sonlandıralım. Şöyle bir karıştırayım. Bunlar biraz büyük, zor karışıyor. Ah. Evet, dişil enerji erillerine neler söylemek ister bu hafta? Bakalım. Üçer tane kart seçelim. Ve eriller neler söylemek ister dişillerine?
Şimdi <clears throat> dişillerin enerjileri şu şekilde. Yani dişiller ne demek istiyor? Dişil diyor ki sen benim cennet bahçemsin. Böyle diyen dişillerimiz var. Ve karşında eril diyor ki beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma diyor eriller. Bir kısım böyle çıktı. Bir kısım da diyor ki dişil, ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir diyor. Eril de bunun karşılığında diyor ki senden çocuğum olsun istiyorum. Ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir diyor eriller burada. <clears throat> Ve buradaki dişi de diyor ki suskunluk demiş burada. Senin hazır olmanı sessizce bekliyorum diyor buradaki dişilimiz. Ve bunun karşılığında erili de diyor ki üstüme gelme. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapacağımı bilmediğim anlama, anlamına gelir. Zamana ihtiyacım var diyor buradaki erilde. bir, iki ve üç. üç tane farklı çift geldi arkadaşlar. Bugünkü açılım böyleydi. Ee, dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Ee, hoşça kalın.